Ya beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde Mustafa Kemal Paşa Mersin'e geldi ve ilk kez Mersinleri toplayarak artık vatanımız için mücadele etme zamanının geldiğini söyledi. İşte biz bunları doğru anlatabilmek için Erdemli Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu programda bin tane çocuğumuzu Anıtkabir'e getirdik ve Atatürk gerçeğini, Atatürk'ün neler söylediğini, Atatürk'ün nasıl bir lider olduğunu, nasıl bir ilkeleri olduğunu anlatarak gülümseyen Mersin'in temellerini atıyoruz.
Onun vizyonunu, onun devlet adamlığını gelecek kuşaklara aktarmak adına Erdemli'den bin tane öğrencimizle birlikte atamızın huzurundayız. Ee, Kızıl Elma yolunda ilerleyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk'ün e, ilkelerine sahip çıktığı müddetçe inşallah Kızıl Elma hedefini de yakalayacağımızdan bizim zerre kadar endişemiz yok. Gençlerimiz onun için buradalar. Gençlerimiz onun için e, Anıtkabir'deler ve atalarının huzurundalar.
Çok mutluyum. Atamızın yattığı yerdeyiz. Gururluyuz. yüzüncü yılında burada olmaktan gurur duyuyoruz. Buraya ilk defa geliyorum ve çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Milli Eğitim Müdürümüze ve Mükerrem Tollu'ya çok teşekkür ediyorum. Atamın yanına geldiğim için kalbim sevinçle dolu.
Yavaş yavaş.
Şu anda bayrakları saldı. Evet ya.
Yok mu?
Evet, yavaş arkadaşlar, yavaş. Ön, öndeki
Bu sol taraftaki kadın heykel grubunun elinde tuttuğu başak demeti Anadolu'nun verimli topraklarını e, ağlar vaziyette gördüğümüz kadın Atatürk'e olan yasını e,
Evet, ilan başlatıyoruz.
Başlıyoruz. Yürümemiz lazım.
Evet. Evet.
Aynı zamanda sol taraftaki kule Mehmetçik Kulesi olarak adlandırılmakta.
Sola doğru gidiyoruz.
Ben böyle tutuyorum. Ah, çok güzel.
Gel. Gel, gel.
Falan.
Başkanım buyurun.
Çocuklar sıcakta yeter mi diye düşünüyorum. Bir saniye. Çocuklar sıcakta yeter mi diye düşünüyorum.